Da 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 da.
Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz 21 Blackjack filminin yorumlaması. Bu filmde eğitim konusunda bize neler kattı, bakış açımızı nasıl değiştirdi? Bunun hakkında muhabbet edeceğiz.
Filmde benim en çok etkilendiğim kısım başta burs başvurusu yaparken hani seni diğerlerinden ayıran şey ne? Hani hayat tecrübesi nedir diyordu. O da sadece böyle yarım ağızla hani çocuk da şey diyor, bir hayat tecrübesi. Hani daha fazla alelade hani çok farklı bir özelliğim yok diyordu. Hani baktığımız zaman aslında hepimizin de böyle çok önemli, çok büyük bir olayı yok. Hepimizin kendine göre bir hayat tecrübesi ve hani bir yaşayışı, bir deneyimleri var. Hani bu ölçüde yaşıyoruz. Tabii bu bir iş başvurusunda, bir burs başvurusunda çok etkili olmuyor ama hayatımızı şekillendiren şeylerden diyebiliriz. Bir de filmin sonunda arkadaşı çocuğa şey diyor, fena çuvalladım, işte sizde haksızlık ettim, hani size karşı işte kötü davrandım, siz benim yakın arkadaşımsınız diyordu. Ama o da hani olsun, hani tecrübe edindin diyordu. Ömer'in videolarını izlemiştim. Ömer videolarında şeyden bahsediyordu, hani geçmişte geleceği böyle hani dikiz aynasına bakar gibi. Hani önemli olan arabayı sürmektir. Hani biz dikiz aynasına bakar gibi sağa sola hani geçmişte geleceğe böyle bakmalıyız diyordu. Onu da o anlamda etkilenmiştim. Geçmişe tecrübe, geleceğe de artık bir şekilde bugünümüzle oluşturmalıyız diye düşünüyorum.
Filmde bir çocuk var. Adam çok zeki. Yalnız sosyal değil tabii adam. İnek gibi bildiğimiz hani arka sıralarda çocuklar oturur ya lise yıllarında falan. İnek gibi okula gidiyor geliyor, sosyal pek aktivitesi yok falan. Soruyu biliyor işte. Bir fırsat elde ediyor. Daha sonra bu fırsattan yola çıkarak kendi zekasını kullanıyor. Tabii adam yetenekli ya, bu bölümde kendini iyi hissediyor adam. O zekiliğini kullanarak bir şeyler elde ediyor o fırsattan yola çıkarak. Hani profesör şey yapmıştı ona, kumar konusunda bilgilendirmişti, daha da öğretmişti. O yeteneğini kullanarak kumar yolunda biraz ön plana çıktı, para kazandı falan ama yeterince kazandı. Burs parasını da çıkardı. Gözü doymadı adamın. Daha
Aslında en başta güzel bir şeyle çıktı. Çünkü Harvard'a girme gibi bir amacı var ve bunun için o bursu alması gerekiyor. Bursu alamazsa da onun karşılığında para vermesi gerekiyor. Birden birkaç gün içinde ya da birkaç ay içinde bulamayacak. Hocası şey demişti, kumar oynamıyoruz. Kağıt sayıyorlar. Amacının peşinde O uğurda bir şeyler yapması iyiydi. Sonrasında kumar oynamaya başladı hocasının deyimiyle. Sen kağıt saymadın, sen kumar oynadın demişti hocası. Bir bakıma gözümüzü bir şekilde hırs bürüyor ve elimizdeki 3 elmadansa daha fazlasını ve ağaçtaki 5 elmayı istiyoruz. Halbuki 3 elma elimizde, bunun teminatı var bizde. O ağaçtaki 5 elma nedense bizim gözümüzü boyuyor. Yani ben orada bir ondan etkilendim. Öyle bir mana çıkardım oradan. Filmin sonunda başta ilk 5 dakika içerisinde hoca şey demişti. Sayfanın içinden fırlaman gerekiyor. O laf böyle o an bir dikkatimi çekti. Sonra filmin sonunda çocuğun da sayfadan fırladım mı demesi biraz aslında böyle bir güzel bir şey hissettim o an. Bazı şeylerde de kanaat etmek gerekiyor. Hırs bazen evet iyidir ama kötü anlamda işte gördük mesela çocuk kendisi de söylüyor. 2 kere parayı kaybetti. Kazandığı parayı 2 kere kaybetti. Bir kere de değil, 2 kere kaybetti yani. Öyle olduğu için birazcık böyle bu uslanmamız gerekiyor bazı şeylerde. Ben. Eğitim anlamında da ya şöyle değer olarak aslında ben değerlendirdim. Ben mesela kendimi geliştiremiyormuşum gibi düşünüyorum. Böyle yeterince aktif olamıyormuşum gibi. Gerçekten bir hikayemizin olması gerekir. En başta hatta dün de hikayede de paylaşmıştım. Hani bizi kendinle ilgili baş döndürücü bir şekilde ikna etmen gerekir. Yani ne anlatabilirsin bize? Farklı bir hikaye.
Öğretmeninin sınıfta sorduğu soruyla birlikte Ben'in cevapladığı cevap tamamen değişken değiştirme üzerine bir cevaptı. Bir teoriydi aslında. O çok fazla dikkatimi çekmişti benim. Profesör sınıfta olasılıklar üzerine olan bir soru sordu. Ben'in de duygularını katmadan cevap verdiğini gördü orada. Bununla birlikte yani profesörün sorduğu soru aslında şuydu. Ben internetten bu değişken değiştirme olayını kısaca bir araştırdım. Çünkü film tamamen bunun üzerine kuruluydu. Şöyle bir teorem çıktı karşıma, Russell değişken teoremi. Bu teoreme göre de oynanan oyun, yani kart sayma oyunu tamamen şansı matematiğe yoran, yani oynadıkları oyun aslında şans oyunu değil de matematiksel işlemlerden ibaret olan bir oyundu. Bu yüzden tamamen eğitimle birlikte bir kazanç elde ettiler yani orada. Yani sayma olayı vardı evet ama tamamen yani matematiksel bir teorem üzerinden gitti Ben. Bunu hocası fark etti zaten direkt cevabı verir vermez. O yüzden onu seçti.
Şimdi filmde dedikleri gibi ilk başta başarılı bir karakter var ve bu karakterin içine düştüğü bir çaresizlik var. Bu çaresizlik için bazı yolları var.
Düz bir hayatta olsaydı çok uzun yıllarını alacaktı. Hani o parayı biriktirmesi 2 ay değil de 2 seneyi alacaktı belki en az, hani bu sayı ortalama verdiğim bir sayı. Ondan sonra bunun karşısında bir fırsat çıktı. Bu fırsatı karşımıza oradaki gibi fırsatlar çıkıyor. Bu fırsatları tabii ki de değerlendirmemiz gerekiyor. Ama unutmayalım ki gerçekten tırtıl bir anda kelebek olmuyor. Bunlar hani bir anda çok fazla kazanç sağladılar ama hani bunun sonucunu çok da düşünmedi. Adımlarını sağlam atmadı. Hani tamam, hani ben bunu yapıyorum ama bunun sonucunda ne olacak diye düşünmedi. Tabii kendine göre dedi ki hani bu bursu çıkarma amacım var. Bunu çıkardıktan sonra bundan ayrılacağım. Ama hani işler, evdeki hesap çarşıya uymadı. Daha sonrasında fırsat bunun ayağına bir taş oldu. Bunun hayatını etkiledi. Ama şöyle de bir şey var. Bu hayatını etkilediğinde yine bunu bu fırsata çevirdi. Başına bu olaylar geldikten sonra geri dönüp de Robinson bursuydu sanırım. O burs için bir daha başvuru yapmayabilirdi. Bu fırsatı değerlendiremeyebilirdi. Kahramanımız fırsatları değerlendiriyor. Biz de hayatımıza çıkan fırsatları değerlendirmeliyiz. Geçmişe ve geleceğe çok takılmadan olduğumuz anı yaşamalıyız. Ama yine de adımlarımızı sağlam atmalıyız diye düşünüyorum.
Günümüzde de yani zaten az önce bahsettiğimiz intiharların işte olumsuz sonuçlanan başında hırs var. Ben öyle düşünüyorum. Yani insanlar mesela en basitinden okulda bile birisini geçmek için hırs, rekabet, böyle büyüyoruz, böyle yetiştiriyoruz. Eğitimimiz de bu şekilde. At yarışı diyorlar mesela denemeler yaparken. Yani çocuklar resmen at yarışı hani şey yapıyorlar diye söylüyorlar ki haklılar. Yani hırslandırıp hırslandırıp insanların sadece en iyisi ben olmalıyım, en çok ben kazanmalıyım düşüncesi eğitimin en başında, eğitim sisteminin en başında geliyor. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Bence hırs insanın kalbindeki bütün iyi niyetini ve iyi düşüncelerini yer, bitirir. Ben bunu inanırım, bunu söylerim.
Burada da benim dikkatimi çeken eğitim konusunda sayısal zekaya sahip olan bir öğrencinin öğretmeni tarafından keşfedilmesi var. Filmde işlenmiş. Öğrencimiz Harvard'a gitmek istiyor. Bunun için de 300 bin dolara ihtiyacı var. Fakat bu paraya çalışarak ulaşmayı istiyor. Ama bu da zaman alacağı için önüne gelen bir fırsatı değerlendirmek istiyor. Öğretmeni onun bu sayısal zekasıyla yüksek meblağda para kazanabileceğini söylüyor.
Ama o buna rağmen kabul etmiyor. Başta kabul etmiyor. Bu ekibe katılmayı reddediyor. Daha sonrasında o ekipten bir arkadaşı gidiyor ve şu cümleyi kuruyor. Las Vegas dediğin kişi olabilirsin. Aslında buradan şey çıkarabiliyoruz. Kişiliğinde gizlediği hareketleri, davranışları özgürce ortaya serebileceğini öğrendikten sonra kabul ediyor. Aslında o paraya ihtiyacı olsa bile önce parayı reddediyor. Daha sonrasında ona sunulan kişilik özgürlüğünü aslında kabul etmiş oluyor diye düşünüyorum. Ekibe ilk katılmaya gittiği zaman öğretmeni şey diyor onun hakkında, birçok şey biliyor yani öğretmeni onun hakkında ve şey diyor öğretmenine, siz bunları nereden biliyorsunuz? Öğretmeni de öğrencilerimle ilgilenmeyi seviyorum, öğrencilerimi tanımayı seviyorum gibi bir cümle kuruyor. Burada da aslında şeyi düşündüm. Türkiye'deki eğitim sistemi ve öğretmenlerin öğrencilere yaklaşımıyla alakalı bir bağ kurmaya çalıştım. Bizim eğitim sistemimizde birçoğu öğretmenimiz öğrencisinin notları dışında pek bir şeyle ilgilenmiyor. Öğrencisinin ailesini bile neredeyse tanımıyor diyebiliriz. Aslında buradan çok güzel bir ders çıkarılabilir. Öğrencisini tanırsa bir öğretmen neleri başarabileceğini görmüş oluyoruz. Öğrencimiz öğretmenine diyor ki eğer 300 bin doları kazanabilirsem bu işi bırakacağım, hani yapmayacağım. Öğretmenim diyor ki eğer değil, olduğu zaman. Daha sonra şey diyor, bu iş tehlikeli değil mi? Hani yasal yollardan gitmiyoruz, bu iş tehlikeli değil mi? Ve öğretmeni şey diyor, tehlikeli değil, güvenli. Burada aslında hep olumlu yaklaşıyor. Bu olumlu yaklaşmasının da sonucunu zaten görüyoruz. Aslında o istediği parayı kazanabiliyor. Ama tabii şöyle de bir durum var filmin sonunda. Yani ihanet eden asla sadakat bulamaz.
Geçmişle gelecek arasında kişinin fırsatları değerlendirmesini çok beğendim ben. Gerçekten hani ben videomda bunu böyle örnek verdim. Dedim ki geçmişle geleceği dikiz aynası gibi düşünün. Araba kullanıyormuş gibi düşünün hayatı. Önünüzdeki cam var ya hani yola bakan büyük cam. Orayı şu anki zaman gibi düşüneceksiniz. Sağ ve soldaki dikiz aynaları da sağdakini geçmiş, soldakini de gelecek, sadece göz atacaksınız. Böyle göz ucuyla bakıp hemen önünüze bakacaksınız. Yoksa anı değerlendiremediğiniz için hayatınızdan olursunuz. Bu hep böyledir. Ben şey anladım. Gerçekten alın teriyle emek vererek bir şeyin kazanmanın çok zor olduğunu ve bunun 2008 yılında çekilen bir filmle gösterildiğini gördüm. Ve kurulan sistemin her zaman, kurulan bir tezin her zaman antitezini üreten birilerinin olduğunu gördüm. Çünkü hani bir güvenlik görevlisi var ya, hani bakıyor işte kim hile yaptığını falan diye. Meryem dedi, Las Vegas'ta istediğin kişi olabilirsin dedi ya. Çocuk mesela o iki tane arkadaşı vardı, asosyal arkadaşı. Onların yanında onlar gibi davranıyordu fakat hiç onlar gibi değildi. Yani filmin başında da anlaşılıyordu bu. Las Vegas'a gittiğinde kıza da şöyle diyor ya hani öğretmenleri onları terk ediyor. Yani kumar oynadın sen dedikten sonra.
Asıl istediğin kişi bu değil miydi diyor kıza mesela. Orada da hırsın ne kadar kötü bir şey olduğunu gösteriyor. Yani çocuk diyor ya 300 bin doları biriktirdikten sonra ayrılacağım, gideceğim diye. Kız sonra diyor hani gittim falan diye. Ben bunu seviyorum diyor. Hani istediği kişi olunca, hani bir de biz son kez şunu da ekleyeceğim. Şey oluyor ya bazen sinirliyken bir hata yapıyor insan. Diyor ki normalde bunu yapmazdım diyor. Aslında kişi normalde bunu yapmazdım değil. Mutluyken herkesi, kişi gerçek karakterini sinirlendiğinde, açken bir de gösterir. Bir de mesela öfkelendiğinden dolayı, arkadaşlarına öfkelendiğinden dolayı hırsına yenik düştü ve gerçek kişiliğini ortaya koydu. En son pişman oldu. Bunun hani çok zeki olduğundan dolayı bunun yanlış olduğunu anladı. Değişken değiştirme falan dedi ya hani bu. Arkadaş mesela biliyor güvenliğin ondan parasını alacağını, adamın parayı çalacağını biliyor. Adama çikolata veriyor, güvenliğe parayı veriyor ama içeride de arkadaşlarına öğretiyor. O dışladığı arkadaşları var ya, onları da oyunun içine dahil ediyor. O arkadaşları onun kaybettiği parayı kazanıyor. Her türlü adam karlı çıkıyor. En son bunu atarak yani bursu da kazanması bence fevkalade güzel.
Çok eleştireceğim mesela. Neyi eleştireceğim? Çünkü bursla ilgili daha doğrusu. Hani filmin girişinde bursla ilgili bir şey oluyor ya. Burs ihtiyacı olan kişilere verilir ama bu filmde mesela maddi ihtiyaçları olanlara verilir daha doğrusu burs. Ama burada nitelik olarak tecrübesi, mesela hayat tecrübesi olan kişilere burs veriliyor. Bu bana daha çok adil gelmedi gibi, çok saçma geldi. Bu genel bir eleştirimdi sadece.
Da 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 da.